눈을 찾아낸 둘이니까 힘들지 않아. 거친 정글 속에 뛰어든 건 나니까. I'm okay. We going higher down 도시 속에 빌딩들 내려보며 fly all day.
Роскомздрав не запретит.
Sen benim bu iki gözüme, kaşlarıma, kirpiklerime, kurban olasın bu sesime. Sıkıntı yok canım, baba zirvede.
Emir, Pepe ölmüş. Şş. Emir, Pepe ölmüş. Pepe yok artık. Pepe yok. Ölmüş. Gömmüşler. Cenaze namazını kılmışlar. Yok artık Pepe. Yok yok. Pepe yok. Ölmüş.
Hayır, ölmedi, yaşıyor.
Pepe ölmüş. Öldürmüşler. Yok artık, yok. Pepe gitmiş. Ölmüş. Ne yapacaksın sen Pepe'siz? He? Pepe yok. Pepe yok Pepe. <laughs> Pepe ölmüş. Pepe ölmüş.
Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like
Main attraction. Lights, camera, action.
Feel good. Feeling shitty in my bed. Didn't take my fucking meds.
Yo nine nine max my nine nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam. Sorup dururlar diyorum tamam ben işte beni vururlar. Bunun soran yok bulunur her
Let me see you shake that ass.
Make it wiggle down. Left ass cheek, right cheek now.
The way you did before, I overdose. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Ooh, it's such a shame. We don't talk anymore. We don't talk anymore.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim, kalamam dul. İş güç kariyer.
Somebody come get her, she dancing like a stripper.
Somebody come get her, she's dancing like a stripper.
Daha dolmamış bu vaziyetler hayra alamet değil de durdum.
Çocuklar, yaz tatili için planlarınız var mı? Hocam var da diğer hocalar bir sürü ödev verdi. Aa, iyi hatırlattın Ahmet. Arkadaşlar, ben size ödev vermeyeceğim. Yaz tatilini dolu dolu geçirin diye. Diğer hocalarınızla da konuştum, yani ödevleri yarı yarıya azaltmayı kabul ettiler. Üf, nereden çıktı ya? Cık, çok sağ olun hocam, teşekkür ederiz. <laughs> Evet Ayşe'cim, böyle diyeceğini ben de tahmin ediyordum. Sen hariç kızım. Neden hocam? Sınıf adına gidip diğer hocalarından daha fazla ödev vermelerini istemişsin kızım. Al sen yaparsın artık hepsini. Şerefsiz.
Роскомздрав не запретит.
With my mother, she said, "Where'd you find this guy?" Said some people fall in love with the wrong people sometimes. Some mistakes get made, that's alright, that's okay. You can
Jika bisa begini, maka bisa begitu. Jika bisa begini, maka bisa begitu. Jika bisa begini, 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 bisa begitu.
And there's a million of us just like me, who cuss like me, who just don't give a fuck like me, who dress like me, walk, talk, and act like me. It just might be the next best thing, but not quite me.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up.
Give me your answer, do.
I'm half crazy.
All for the love of you.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde. Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be? Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden belaya derde.
Annenle babanın arası nasıl çocuğum? Kavga filan ediyorlar mı?
Yo, bir sorun yok babaanne. <laughs>
İyi bari, iyi olsunlar da. Abin söyledi daha yeni, annenle baban kavga etmiş. Neden ettiler biliyor musun sen? Söyle bakayım.
Bilmiyorum ki, haberim falan yok. Ay, etmiş de olabilirler, etmemiş de olabilirler. Zaten bu sıralar bir oyuna sardım, feci sarıyor babaanne, feci.
Ay Allah seni ne yapmasın, bundan nah filan çıkmaz.
Abi. Bir şey mi dedim babaanne?
Yok demedim, dişine bak hadi, uyuyan güzel. Hua, ha, Fikri çocuğum ne yapıyorsun? Babaanne biliyor musun annemle babam kavga etti. Ondan sonra annem ona dedi ki... Demek öyle oldu.
I hope you're happy, but don't be happier.
But I still want you.
Tanımazsan tanıma, ben söz verdim Allah'a, yemin ettim vallaha, bir daha sevmem seni. Tanımazsan tanıma.
Mirror, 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 stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie.
People to the volume, volume.
Hey, listen. Monday, I have nothing to do. Tuesday, I have nothing to do. Wednesday, I have nothing to do. Thursday, I have nothing to do. Friday, Saturday, nothing to do. Sunday, come, I have nothing to do. The whole damn week, I have nothing to do. So, here what we gonna do?
Arkadaşlar şu an Metan bir kavgaya karışmış. Anlamadık biz de valla.
遊んでるんですかね、攻撃してるんですかね。
Can't breathe, can't breathe, can't breathe. You keep making faces that I don't wanna see. The way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. The way you talk to me.
You rap about an Audi too much. Because my Audi paid off, bitch, hush. Shut the fuck up. Why she be yelling so much? If I see you in the streets, bitch, your ass is done. I don't need your opinion.
Some people fall in love with the wrong people sometimes. Some mistakes get made, that's alright, that's okay. You can think.